Çok güzel bir yemek yemeye geldim. Hadi gelin izleyelim. Chinese lokantasına geldim. Harika olduğunu söylüyorlar herkes. Bakalım nasıl bir yemek tadı yiyeceğiz. Nasıl bir yemek tadı tatacağız görelim. Şöyle Chinese. Evet, harika bir ortam. Chinese lokantasına geldik. Bakar mısınız ne kadar güzel ve severek yiyeceğimiz yemekler varmış burada. Bir deneyelim bakalım nasıl bir yermiş görelim. Evet, hadi bir nasıl yeniyor bir göster.
Dur.
<laughs> Hadi.
Hmm.
Çatal yok mu burada?
Var var.
<laughs>
Hı? Olmuyor abi.
Niye ya? Olur olur. Bir daha dene.
Peki.
Bak abi böyle böyle. Neyse ben kendim deneyeyim. Evet, ilk menümüz geldi. Sushi yiyoruz. Ne diyorsun? Beğenecek misin Serhat Usta?
Harika ben.
Amerika'da sushi yiyoruz. Şu an sushi denemesi yapıyoruz. Hadi gelin bakalım tatları nasılmış. Şimdi bu kadar sushi'yi teker teker deneyeceğiz. Lezzetlerine bakacağız. Nasıl bir lezzet varmış hiçbirini bilmiyorum.
Misal geçen geldiğimde ben şundan yemedim.
Ben de bundan start vereyim bakayım bir. Tatlarını açıkçası bilmiyorum ama denememiz gerekiyormuş.
Şunu bir deneyelim.
Öğrenelim. Harika gözüküyor. Hadi başlayalım. Bu mükemmel. Muzlu. Bak bunu sevdim. Harbiden çok iyi ha.
Aynen.
Muz değil mi bu?
Hı.
Bu güzel.
Geçen bunu getirmedik mi? Bir dakika. Bunu sen işaretledin.
Evet.
Ekstra.
Evet. Bu çok güzel.
Çünkü bu geçen gelmedi.
Bir de şuna bakacağım. Bu da değişik. Bilmiyorum, Türkiye'de biz böyle bir şeyler yiyemiyoruz. Ama burada gayet ucuz, sınırsız. Ye babam ye. Bu neydi?
Bilmem. Ama ilk defa yedim.
Bilemedim. Ama güzel. Hiçbir şekilde yosun kokusu falan yok yani. Başarılı. Bir de buranın bir dondurması varmış. Dillere destan diyorlar. Bitişte de onu deneyeceğiz. Bu da bizim şatımız.
Vodka.
Tekila, vodka.
Şunu deneyeceğim ya. Şu ama harbiden çok güzelmiş ha.
Ben ilk defa denedim. Şuna bir bakayım.
Güzel değil mi? Abi iyi ki de gelmişiz buraya. Bakar mısın? Hani ben böyle şeyleri pek seveceğimi tahmin etmiyordum ama gerçekten sevdim.
Güzel güzelmiş.
Şu güzel değil ama.
Hangisi?
Şu.
Bunu ben ilk defa denedim gibi bir şey. Ben bunu pek fazla ama buradaki şunu da ilk defa denedim.
Şu çok güzel. Şu.
Şunu deneyeyim.
Bir tek bunu denememiş oldum. Hadi gelin size bak neler yiyoruz göster. Bu favorimiz. Bu da çok güzel. Şu güzel. Yiyoruz. Sushilerimizi yiyoruz. Ortam harika. Bakar mısın? Evet. Çok güzel, lezzetli bir yemeğimizi yedik. Ama birazcık oldukça fazla olduğundan dolayı bitiremedim. Aslında buraya geldiğinde tamamen aç gelmek gerekiyor. Çünkü her damak tadını tatmak gerekiyormuş. Ama favorilerim var işte. İçlerinde en çok beğendiğim oldu. Gerçekten mükemmel. Hiçbir şekilde yosun kokusu yok. Hiçbir şekilde seni böyle rahatsız edecek bir şey yok. Ağır değil. Gayet güzel. İşte kızarmış dondurma falan yedim böyle meyveli, muzlu falan. Değişik bir damak tadı ama ben daha önce hiç hayatımda sushi yedim mi dersen yemedim. Hiçbir şekilde tercih etmezdim. Ama bunlar gerçekten bu işin kralı yani. Çok iyi yapmışlar. Hatta şöyle kalanını da göstereyim. Yiyemedim. Evime götürmek istiyorum dedim. Hayır dedik, götüremezsin. Çünkü burada sınırsız yemek yiyorsun ve ödediğimiz hesabı gördünüz. Hesap gayet normal. 69 birime yemek yiyorsun. 20 dolar da bahşiş verdiğin zaman bu iş tamamdır yani. Çünkü bahşiş Amerika'da en büyük kural olduğundan dolayı ne kazanıyorsun da neden bahşiş veriyorsun diye düşünemiyorsun. Herkes de bahşiş veriyor. Sen de bahşiş vermeyi mutlu bir ödül olarak sunabiliyorsun insanlara. O yüzden dolayı da ben mutlu oluyorum. Ben bahşiş verdiğim zaman karşı taraf da bana daha iyi hizmet ediyor. Yani veriyorsun. Ben de bahşiş alıyorum hayatta. Yapmış olduğum bütün sektörde de olsa Amerika'da yaşanan insanların tamamı bahşişle geçiniyor. Ben de mesleğimi icra edince bahşiş alıyorum. O yüzden kendinize iyi bakın.